Kapının eşiğini değiştir.
Filistin'de yaşayan Hazreti İbrahim, oğlu İsmail'in durumunu öğrenmek üzere Mekke'ye geldi. Fakat İsmail'i evde bulamadı. Gelinine, "İsmail nerede?" diye sordu. Hanımı, "Rızkımızı temin etmek için avlanmaya gitti" dedi. İbrahim geçimlerinin ve durumlarının nasıl olduğunu sordu. O, "Çok kötü durumdayız, büyük bir sıkıntı ve darlık içindeyiz" diye hallerinden şikayet etti. Hazreti İbrahim de, "Kocan gelince ona selamımı söyle. Kendisini hatırlat da kapısının eşiğini değiştirsin" dedi. İsmail eve gelince bir şeyler olduğunu sezdi ve hanımına, "Ben yokken eve biri mi geldi?" diye sordu. O da, "Evet, yaşlı bir adam geldi, seni sordu, ben de söyledim. Nasıl geçindiğimizi öğrenmek istedi. Ben de büyük bir geçim sıkıntısı çektiğimizi anlattım" dedi. Hazreti İsmail, "Peki sana bir şey tavsiye etti mi?" diye sordu. Hanımı, "Evet, sana selam söyledi ve kapısının eşiğini değiştirsin" dedi. İsmail, "O gelen benim babamdır. Bana senden boşanmamı emretmiş. Haydi ailenin yanına dönebilirsin" dedi. O kadını boşayıp Cürhümlülerden bir başka kadınla evlendi. Allah'ın dilediği kadar bir zaman geçtikten sonra İbrahim tekrar oğlunun evine geldi. Fakat İsmail'i bulamadı. Nerede olduğunu sordu. Hanımı, "Rızkımızı temin etmeye gitti" dedi. İbrahim aleyhisselam, "Geçiminiz, haliniz nasıl?" diye sordu. Kadın, "Çok iyi durumdayız. Rahat ve bolluk içindeyiz" diyerek Allah'a hamdü senada bulundu. Konuşma şöyle devam etti. "Ne yiyorsunuz? Et yiyoruz. Ne içiyorsunuz? Su. O zaman Hazreti İbrahim, "Allah'ım etlerine ve sularına bereket ver" diye dua etti. Sonra da, "Kocan eve gelince selamımı söyle ve kendisini hatırlat da kapısının eşiğine sahip olsun" dedi. İsmail dönünce, "Eve gelen oldu mu?" diye sordu hanımı. "Evet, güzel görünümlü bir ihtiyar geldi. Seni sordu, ben de anlattım. Geçimimizi öğrenmek istedi. Ben de çok iyi olduğunu söyledim" dedi. İsmail, "Sana bir tavsiyede bulundu mu?" diye sordu. "Evet, sana selam söyledi ve kapının eşiğine sahip olmanı emretti" dedi. İsmail, "O benim babamdır. Evin eşiği de sensin. Babam seni hoş tutmamı, seninle iyi geçinmemi emretmiş" dedi. Sembol manada eşik, kadın, kapı, erkek. Eş eğer eşiniz ile aranızı düzeltmek istiyorsanız, kapınızı ve eşiğinizi ev sirkesiyle sık sık siliniz. Kapınızın pervazlarına üzerlik tohumu yerleştirin. Ayetel Kürsi okuyarak kapınızı mühürleyin.